Merhaba arkadaşlar. Evet, güzel bir pazar gününde çocuklarla beraber ormanda geziyoruz. Beyaz Alman kurdu Oslo'yu gezdiriyoruz. Gördüğünüz gibi kendisi yukarılarda kafasına göre takılıyor. Evet oğlum, orada. Oslo geziyor orada. Evet, bir şey demek ister misiniz çocuklar?
Selamünaleyküm.
Mikail.
Mikail.
Bonjour yap.
Bonjour. Baba. Baba.
Bubu. Oslo'yu çağır o Mikail. Gel Oslo de.
Baba. Oslo. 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 Şaşa. Oslo. Şaşa. Gel Oslo. Oslo. Şaşa.
Evet. Değişik değişik meyveler var.
Meyve.
Ne olduğunu tam anlayamadım.
Baba.
Evet baba.
Oslo.
Oslo'yu çağır hadi. Bak Oslo'yu çağır oradan.
Dede.
Gel Oslo de.
Oslo. Oslo. No. No.
Oldu. İyi seyirler arkadaşlar. Biz gezmeye devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın.